Evet, güzel alkışlarınızla Elif ve Recep kardeşimiz sahneye teşrif buyurdular. Şimdi
Hacı Vekilimiz, ilçe başkanımız, diğer arkadaşlarımız buradalar. Hepsi de hoş geldiler, sefalar getirdiler. Kalabalık ortam. O yüzden çok fazla bekletmeden hemen nikah ayetine başlamak istiyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Sıkıntı yok değil mi? Tamam, güzel. Mikrofonu hemen verelim hanımefendiye, gelin hanıma. Burası. Evet. Gelin hanım. Adınız, soyadınız?
Elif Özer.
Baba adınız?
Bayram.
Anne adınız?
Ayşe.
Teşekkür ederiz. Evet, damat bey. Adınız, soyadınız?
Recep Tayyip Yüce.
Ne?
Recep Tayyip Yüce.
Evet. Anne adınız?
Nadime.
Baba adınız?
Atakan.
Teşekkür ederiz. Evet. Evlenme isteğinizi belediyemize müracaat ederek gösterdiniz. Şimdi inşallah resmi şahitlerimizin ve misafirlerimizin huzurunda bir kez daha bu isteğinizi yenilemenizi rica edeceğiz. Tamamız değil mi? Bir sıkıntı yok. Gelin hanım, sıkıntı yok. Tamam. Evet, gelin hanım. Siz kimsenin baskısı altında kalmadan kendi istek ve arzunuzla Recep Tayyip Yüce Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Tebrik ederiz. Kim o ya? Arkadan mı? Evet damat bey, sen de kimsenin baskısı altında kalmadan kendi istek ve arzunla Elif Özer hanımefendi ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Tebrik ederiz. Evet Sayın Kaymakam, gelin hanım ve damat beyi duydunuz. Sizler şahitlik ediyorsunuz.
Şahit oldum. Allah mesut etsin.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başsavcım.
Şahitlik yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. İlçe başkanımız.
Şahit oldum. Rabbim iki cihan saadeti dilerim.
Teşekkür ederiz.
Evet, şahit oluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Kadir Başkan.
Şahit oldum. Allah hayırlı eylesin inşallah.
Teşekkür ederiz hanımefendi.
Şahit oldum, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Evet.
Şahit oluyorum. Allah mutlu mesut etsin.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Şahidim. Rabbim iki cihan saadeti nasip etsin. Mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Tamam mıyız? Orhan abi sen de şahitlik ediyor musun? Tamam, eyvallah. <laughs> Evet, bu şahitliklerle şimdi imzaları atalım. Buyurun. Buyurun. Arkadaşlar yardımcı olun. Doğacak olan nesillerin vatana, millete hayırlı nesiller olmasını diliyoruz. Tabii adına müsamma olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki tavsiyelerini zaten biliyorsunuz. Ben özel hatırlatmaya gerek duymuyorum. İnşallah hayırlı nesiller yaşatmak nasip olsun. Tabii Yüce ailesi ve özellikle Atakan kardeşimiz bizim yıllardan beri beraber mesai arkadaşlığı yaptığımız, dava arkadaşlığı yaptığımız bir kardeşimiz.
Biraz daha geri alabilir miyim? Mümkünse rica ediyorum.
İnşallah bugünden itibaren de yine mesai arkadaşımız olarak devam edeceğiz.
Biraz daha geri gidebilir miyiz? Çok öne gelmişiz.
Beraber çalışmaya devam edeceğiz inşallah.
Rica ediyorum.
Tekrar akrabalığın hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Çok değerli misafirlerimiz var. Kaymakamımız burada, başsavcımız burada, ilçe başkanımız burada, PESİAD başkanımız, diğer arkadaşlarımız burada. Ben onların da bir cümle etmelerini özellikle istirham ediyorum ve önce ilçe başkanımıza bir söz vereyim. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet, ben çok kısa bir atasözü hatırlatmak istiyorum. Anadolu'da bir sözümüz var. İyilik iki başlıdır derler. Yani eşler arasında bir uyum varsa, ortada bir iyilik varsa bu her iki tarafın fedakarlığıyla olur. Tek tarafın fedakarlığıyla bunun olması mümkün değildir. Eşlerin uyum içinde yaşayabilmeleri fedakarlık yapmalarını gerektirir. Onlara acizane tavsiyem büyüklerin dualarını almalarıdır. Ben tekrar mübarek olsun diyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, Sancaktepe'de Belediye Başkan Yardımcısı olan kardeşimiz de burada. Ona da bir mikrofonu vereyim ben. Buyurun.
Çok teşekkür ederim Sayın Belediye Başkanım. Ben de bu nikahla birlikte her iki aile arasında sevginin, muhabbetin çoğalmasını istiyorum. Gençlerimize ömür boyu mutluluklar diliyorum. Saygılarımı arz ediyorum. Allah razı olsun.
Evet, PESİAD Başkanımız Kadir Bayram burada. Ona da mikrofonu vereyim ben. Buyurun Kadir Bey.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Biz de iki cihan saadeti diliyoruz. Mutluluklar diliyoruz inşallah. Tayyip'i uzun yıllardır tanıyoruz. İnşallah güzel bir saadet, güzel bir mutluluk diliyoruz inşallah başkanım.
Teşekkür ediyoruz. Söz almak isteyen var mı? Evet. Sayın Savcıma, Başsavcıma ben sözü vereyim mikrofonu. Sayın Başsavcım buyurun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun tekrar. Atakan Bey kardeşimiz, dostumuz, arkadaşımız. Aynı zamanda da Karslı, Iğdırlı hemşerimiz. Pendik'te de bu kalabalık, bu izdiham onun ve ailesinin ne kadar sevildiğini gösteriyor. Ben her iki evladımızda da mutlu ve mesut olmalarını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Başsavcım. Sayın Kaymakamım sizi böyle alalım. Hem mikrofonu hem aile cüzdanını takdim etmek üzere ben size takdim edeyim. Buyurun.
Sevgili Elif, sevgili Recep Tayyip, az önce birbirinden değerli şahitlerin ve birbirinden değerli konukların, hanımefendilerin, beyefendilerin huzurunda atmış olduğunuz hayatınızın en önemli imzasıyla değerli başkanımız sizleri karı koca ilan etti. Evlilik bazen görmek, bazen görmemek, bazen alttan almak, bazen üste çıkmak ama her zaman karşılıklı bir anlayışla, karşılıklı bir saygıyla, sevgiyle evlilik kurumunu hem aileleriniz için, hem kendiniz için, hem de bundan sonra sizden doğacak olan sağlıklı nesiller için sonsuza kadar, ömrünüzün sonuna kadar sürdürmektir. Sizleri Saadetler diliyorum, bol saadetler diliyorum. Burada şahit olan herkes sizin ömür boyu mutlu olmanızı diliyor. Başkanımız evlilikle ilgili önerilerini söylediler. Biz de artık onu tekrar etmeyelim ama sizden doğacak nesillerin sağlıklı, sıhhatli, ülkesine, milletine bağlı nesiller olacak doğacağına kimsenin kuşkusu yok. Allah sizleri mesut etsin, iki aileye hayırlı uğurlu olsun. Tabii Tayyip bizden sayılır ama fakat biz evliliğin asıl sahibi olarak, onun arkasında duracak kişi olarak ve hepimizin arkasında güçlü bir kadın vardır. Değerli Elif Hanım'a, gelin hanıma evlilik cüzdanını takdim edeceğiz. Sizlerin adına ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim Sayın Kaymakam. Buyurun. Hayırlı olsun. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz. Evet, kıymetli şahitlerimiz de Sayın Belediye